Birçok Alevi takipçiniz var. Alevilik hakkındaki düşünceniz nedir? Alevilere tavsiyeniz nedir? Daha evvel birkaç defa cevap verdim. Yani Alevilik eğer Hazreti Ali'yi sevmekse hepimiz Aleviyiz. Hazreti Ali'yi hepimiz severiz. Ama benim Alevilere tavsiyem Hazreti Ali'nin izinden gitsinler. Alisiz Aleviler var. Alisiz Alevilik yapanlar var. Hazreti Ali namaz kılıyordu. Camiye giderken şehit ettiler. Cami yolunda şehit oldu. Hazreti Ali oruç tutuyordu. Cihad ediyordu. Yani Aleviysen Hazreti Ali'nin izinden git. Alisiz Alevilik yapmasınlar. Alisiz Alevilik olmaz. Alevileri laik devlet kullanıyor. Aleviler uyanmalı. Laikçi partiler Alevileri oy deposu olarak görüyor. Ve laik devlet Alevilerin namaz kılmasın, namaza başlamasından, oruç tutmasından vesaire Sünniler gibi, Peygamberimiz gibi ibadetlerini yapmalarından, camiye gelmelerinden rahatsız ve korkuyor ve onların, Alevilerin ibadete başlamasını engelliyorlar. Alevileri bir bakıma rejimin garantisi gibi görüyorlar. Aleviler Alevi olarak kalsın ama nasıl Alevi? Alisiz bir Alevi. Bu şekilde kalsın ki bunlar da Sünnileşirlerse ya o zaman şeriatçı olurlarsa gibi korkuyor devlet. Onların o şekilde kalmasını istiyor. Laik, Kemalist, Alevilik olarak devam etmesini istiyor. Ben Alevilere sesleniyorum. Ey Aleviler, Alevi misiniz, Kemalist misiniz? Karar verin. Aleviyiz diyorsunuz ama sizi Kemalistleştiriyorlar.
Aleviyseniz Hazreti Ali'nin izinden gidin. Değilseniz değiliz deyin. Kur'an elimizde. Kur'an'ı kabul ediyorlar. Kur'an-ı Kerim namaz kılın diyor. Kafanıza göre namaz olmaz. Cem evlerinde bir takım hareketler yapıyorlar. Folklor gibi. Kadın erkek birlikte ayakta folklora benzer bir takım hareketler yapıyorlar. Namazları eğer buysa ya da buna benzer başka şeyler. Namazın ne olduğu sünnetle sabittir. Namazın farz olduğu Kur'an'la, sünnetle, icmayla sabittir. Namazın ne olduğu da sünnetle sabittir. İcmayla sabittir. Tüm ümmeti Muhammed aynı namazı kılmaktadır. Amerika'daki Müslüman da, Türkiye'deki de, Mısır'daki de, nereye gidersen git, tüm dünyadaki Müslümanların namazı aynı namazdır. Siz farklı bir namaz icat edemezsiniz. İbadetleri Allah tayin eder. Allah kendisine nasıl ibadet edeceğimize o karar verir. Biz karar veremeyiz. Allah'a şöyle ibadet edelim. Namazı şu hale getirelim. Şöyle bir zekat, kendimizce bir zekat, kendimizce namaz, kendimizce oruç icat edemeyiz. Namaz bellidir, oruç bellidir, zekat bellidir, hac bellidir. Kafana göre ben böyle anlıyorum. Bizde namaz budur, bizde zekat şudur, bizde oruç budur. Eğer herkes kendince bir namaz, kendince bir oruç icat etme hakkına sahip olursa birlik beraberlik olur mu? Ve nereden onu icat ettin? Hangi hakla, hangi yetkiyle? Allah mısın? Peygamber misin? Değilsin. Nereden icat ettin bu namazı? İslam tarihinde var mı cemevi diye bir şey? Efendimiz döneminde ve ondan sonrasında. Var mı? Şu son 40-50 sene evveline kadar cemevi diye bir şey mi var? Cami var. Cemevi nereden çıktı? Kur'an'da mı var? Sünnette mi var? Tarihimizde mi var? Yeni bir ibadethane mi geliştiriyorsunuz? Dinin ibadeti din tarafından tayin edilir. Şeyhler tarafından, dedeler tarafından tayin edilemez. Namazı, zekatı, orucu, haccı peygamber bile tayin etmedi. Allah tayin etti.
Yeni bir namaz, yeni bir zekat, yeni bir oruç dedeler tarafından tayin edilemez. Bunları düşünsünler. Yeni bir namaz icat etmek, yeni bir cami, ibadethane, cemevi icat etmek, bunlar caiz olamaz. Alevi iseler, işte Hazreti Ali hayatı meydandadır.